Arkadaşlar ben e, Diyarbakır Dicle'den Zeynel Akoğul. E, Dicle'de daha önce olmamış e, bir iş yapmayı planlıyorduk. Bu iş de e, bize sigorta olarak mantıklı geldi. E, sigortacılık yapmayı düşündük. E, yaklaşık üç sene önce e, karar aldık ve sigortacılığa başladık. Bu <clears throat> daha önce e, sigortacılığı yani e, bayağı bir araştırmalar sonucunda başladık ve e, son bir yıldır da kalıcı olarak kendi iş yerimizde yapmaya başladık. İki ay öncesine kadar e, resmi işlemlerimiz tamamlandı ve artık Dicle'de ilk defa bir sigorta şubesi kurduk. E, bütün arkadaşlara duyuru yapıyoruz. E, işlemleri olan sağlık sigortası, seyahat sigortası, ondan sonra DASK deprem sigortası, trafik sigortası ve kasko sigortası olarak e, Optima Sigorta bünyesinde e, Dicle'de resmi sigorta şubesi olarak açılışımızı yaptık ve bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz. Adres Diyarbakır Dicle Nüfus Müdürlüğü karşısı Optima Sigorta. Telefon sıfır beş otuz dokuz iki yüz elli beş seksen beş on beş. Yani başka ilde olmanız e, sigorta yapmanıza engel değil. WhatsApp'tan bize e, ruhsat fotoğrafı atsanız biz e, size fiyat dönüşü yapıyoruz. Bu şekilde sigortanızı e, nakit de yapabiliriz. Kredi kartına taksit e, şeklinde de sigortanızı kesebiliriz. Bütün e, iş yeri belgelerimiz, ondan sonra T O B kaydımız, e, her, herhangi bir eksikliğimiz bulunmamakta. Şu an e, resmi olarak işlemlerinizi yapıyoruz. Adresimiz Diyarbakır Dicle Nüfus Müdürlüğü karşısında Optima Sigorta olarak e, yer alıyor. E, ben daha önce e, iki tane üniversite bitirdim. Bir tanesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği, bir tanesi de okul öncesi öğretmenliği olarak. Sosyal Bilgiler Öğretmenliğini Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde, okul öncesi öğretmenliğini Ağrı'da okudum. Ee, kısmet olmadı, öğretmenlikte iler devam edemedik. O yüzden biz e, sigortacılık yapmaya başladık. E, sigorta işinde de üçüncü yılımızdayız. E, yirmi beş tane farklı e, şirketten sigorta teklifleri alıyoruz. Bu teklifleri size en uygun şekilde, en uygun fiyatlarla sunuyoruz. Yani e, tüm hemşerilerimize katkı sağlamak için bu işe başvurduk. Yani Dicle için önemli olan bir işti. Arkadaşlarımız daha önce genellikle Diyarbakır'a, Ergani'ye veya başka illerden sigorta yaptırıyorlardı. Sigortacılığı ayaklarına kadar getirdik. Teşekkür ediyorum. İyi günler.